İnsanın ruhunu, kültürünü, geçmişini, medeniyetini, yaşamını, alışkanlıklarını, geleceğini orada hepsini bir harmanlarken teknolojinin getirmiş olduğu güzellikleri, nimetleri onun içerisine yayarsanız o biraz daha anlamlı olur. O biraz daha diğerlerinden farklı olur. Özellikle parklarımızda, e, parklarımız içerisindeki kullanılan sosyal donatılarda, e, bazı yürüyüş alanlarımızda bizim de akıllı şehir kapsamı içerisinde akıllı parklanma diye bir projemiz var. Nedir bunlar? İnsan yoğunluğuyla birlikte ışığın şiddetinin artabileceği aydınlatma sistemleri. Ee, mesela bir halı saha yapmışız veyahut da bir oyun sahası. Akşam saatlerinde kullanılmıyorsa otomatik olarak sensörler vasıtasıyla oradaki hareketi algılayacak, ışığı kapatacak veyahut da minimuma indirecek, azaltacak sadece aydınlatmayı. Ama kullanılmaya başladıktan sonra hayatla birlikte, oradaki hareketle birlikte şiddeti artacak.
Elimizdeki eski model aydınlatmaları bu şekilde içerisinin balansını, aydınlatmasını, ampulünü, eski civa buharlı ampulünü söküp içerisindeki duyu da söküyoruz. Burada söktüğümüz armatürümüzü hemen yan tarafa içerisinin balansını, led kartımızı, aynı zamanda da camını yeniliyoruz. Led kartın verdiği ışık hizmetini daha iyi verebilmesi için mecburen camı da yenilemek zorundayız. Bir sonraki aşamada da aydınlatmaya giren ana enerji verilmek üzere kablosunu çekip montajımızı tamamlıyoruz.
Gerek yok.